Çok güzel gidiyor. Bu kamp, bu etapta daha çok fiziksel
Yeni sezon hazırlıklarını Kayseri'de devam eden Kırmızı Beyazların yeni transferlerinden Samsunlu Celil Yüksel ilerideki hedeflerinden bahsetti.
çok güzel. Hep bir aradayız yemekten sonra, yemekten önce, idmanda. Bunun adına çok güzel bir adım bu. Takım olarak çok iyi gidiyoruz. Çalışmalarımız da idmanda da çok güzel, çok sıkı çalışıyoruz. Umarım güzel olur. Tabii ki küçük yaştan beri, Galatasaray altyapısından beri hep hedefim Avrupa'ydı. Tabii bu zaman geçtikçe biraz da düşündürmeye başladı beni. Fakat hala hedefim değişmedi. Yine tekrar orada oynamayı çok istiyorum. Belki bu Samsunspor'la nasip olur. Süper Lig'e çıkarız. Belki ondan sonra Avrupa'ya gideriz. Şu anda tek isteğim. Taraftarlarımıza mesajım bizi saha içinde, gerek özellikle saha içinde, saha dışında da tabii ki destekliyoruz. Saha içinde, özellikle maç içinde beraber oynayıp, beraber hücum, beraber defans yapmalıyız. Sürekli bize itici güç olmalı lazım. Hep birlikte güzel güzel başarılar kazanmak istiyorum. Tabii ki bir gün önümün hayatımda kesişeceğini biliyordum Samsunspor'dan. Belki erken olabilir, belki geç. Bence şu an doğru zaman. Ve bunda da başkanımızın çok büyük payı var. Beni aradığında konuşmasıyla, söylediği şeylerle beraber yola çıkmak istedi. Ben de bu yolda onunla olmayı tercih ettim. Umarım sonu güzel olur. Öncelikle 50. yılımız kutlu olsun Samsunspor'umuzun. Çok güzel görüntüler vardı. Ben daha önce de takip ediyordum her yıl dönümünde. Çok güzel, çok güzel görüntüler gördüm. Çok duygulandım açıkçası. Çünkü hep daha önce başka formalar altında bunu takip ediyordum. Bu sene nasip kendi formam altında, Samsunspor forması altında bunu takip ettim. Bu benim için daha duygulandırıcıydı. Umarım tekrar o meşaleleri sezon sonu şampiyonlukta yakarız. Zaten oyun tarzım birazcık mücadeleci, top oynamayı seviyorum. Bu sene de takım için elimden ne geliyorsa onu yapacağım. Hocam bana ne görev veriyorsa, hangi özelliğimi daha çok istiyorsa, hangi tarzımı daha çok istiyorsa ben onu yansıtacağım. Bu sene umarım tüm takım olarak taraftarlarımızı, camiamızı gururlandırırız. Sezon sonunda şampiyon olmayı çok istiyoruz.